Bugün Pepee ile beraber market alışverişine gittik. Pepee de kendi için birkaç şey almak istedi. Ben de ona izin verdim. Sonra eve geldim, bir baktım ne göreyim. Pepee bir sürü Minecraft paketleri almış. Şimdi gelin hep beraber bu paketleri açalım ve bakalım içinden neler çıkacak. Pepee sen yok musun sen? İşte arkadaşlar, Minecraft Super Heroes Unlimited paketleri böyle bir şey. İçinden süper kahramanların figürleri çıkacak. Bakalım paketimizin içinden hangi süper kahraman çıkacak? İşte arkadaşlar, paketimizden çıkan parçalar bunlar. Bu yeşil figürümüz hareketli bu şekilde. Bunlar da diğer eşyaları. Ve paketimizin içinden bu şekilde kartlar çıktı. Üstü hologramlı gibi. Bunlarla oyun oynayabiliriz. Mesela Hawkgirl'ün vuruş gücü altı bin dokuz yüz elli dört, enerjisi yedi bin beş yüz yirmi yedi. Aynı şekilde Spider-Man'in vuruş gücü, enerjisi, Robin, Batman'in kankası, bunun vuruş gücü, enerjisi. Bu kartları bu şekilde biriktirip oyunlar yapabiliriz. Şimdi sırada ikinci paketimiz. Minecraft More Super Heroes diyor. Yani daha fazla süper kahraman. Bakalım içinde ne var? Bundan da yine üç tane kart çıktı. Bu şekilde Nick Fury, Black Widow. Bunun ismi yok. Bunu bilemedim. Wolverine mi? Kim söyledi bunu? Pepee, yoksa sen mi söyledin?
Hayır, ben söyledim. Wolverine.
Sen kimsin?
Pepee, yoksa benden habersiz arkadaşlarını mı getirdin eve? Bu paketimizden de aynı karakter çıktı. Of, çok kötü. Olsun, ne yapalım? Bunlar da böyle ikiz gibi yan yana otururlar. Bakalım bu yeşil paketten ne çıkacak? Umarım bu sefer farklı bir şey çıkar. Yine kartlarımıza bakalım ilk önce. Neler çıkmış? Hulk.
Kaptan Amerika, Iron Man.
Bravo. Batman, Superman.
Evet.
Yine aynı şekilde Superman, Batman. Bu kim?
Ee, en sağdaki e, Flash, hemen solundaki Kaptan Amerika, ortadaki Superman, Superman'in solunda Batman, en sağda da Arrow.
Arrow mu?
Evet.
Arrow sakallı mıydı?
Sakal bırakmış.
Olabilir. Peki bu kim?
Deadpool.
Uuu. Kartlarımızı buraya bırakalım. Evet, bu sefer farklı bir karakter çıktı. Çok güzel. Seni de diğer arkadaşlarının yanına alalım. Yeşil ikizlerin yanına geç bakalım. Ve son paketimizde sıra. Super Heroes Mod. Bundan da farklı bir şey çıkacak sanırım. Öyle hissediyorum. Bakalım ne çıkacak. İlk önce kartlarımıza bakalım. Hawkeye, Kaptan Amerika, Black Panther. Çok güzel. Sen bunları biliyor muydun?
Evet, Black Panther'in yakında sinemada filmi çıkacak.
Hmm, her şeyi de biliyorsun. Bu sefer de yine gri bir figür çıktı. Ama elinde farklı parçalar var. Yeşil ikizlerin parçaları gibi. Bu böyle kılıç mıdır, anahtar gibi bir şey midir? Bu da...
Kazmak için.
Öyle mi?
Evet.
Peki bu ne? Çanta gibi bir şey mi?
Onu ben de bilmiyorum.
Gel bakalım gri figür. Sen de buraya. Arkadaşlarının yanına. Pepeciğim, oyuncaklarından memnun musun? Evet, çok memnunum. Yine alalım, yine alalım. Olur Pepee, bir dahaki alışverişimizde yine gidersin. Market arabanla beraber istediğin oyuncaktan birkaç tane seçebilirsin. Ama ne yapıyoruz? İlk önce annemizden ya da babamızdan izin istiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.